İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Bugün sizlere pratik, susuz, sapsarı, kıtır kıtır bir turşu tarifi göstereceğim. Başlayalım yapmaya. Bu turşu için bir kilo kıl biberimiz var. Yıkadım, kuruladım iyice. Kurulanması gerekiyor. Yaş yapılmayacak kesinlikle. Şekerim var. Tuzum var, kaya tuzu. Üzüm sirkesi kullanacağım. Zeytinyağı kullanacağım. Siz başka yağ da kullanabilirsiniz. Kabuğu soyulmuş ve soyulmamış sarımsaklarım var. Şimdi bunlar malzemelerimiz. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Yıkadığımız, kuruladığımız biberlerin saplarını kesmekle işe başlayalım. Bunlar şöyle bakın, uzun uzun kıl biberler. Tatlı bunlar, acı değiller. Şöyle kesin. Bu şekilde. Şöyle iki yüz santim uzunluğunda şu şekilde kesin. Bunların çekirdeklerini çıkarmaya gerek yok. Çekirdekli oluyor bu turşu böyle. Kıl biberden daha güzel oluyor. Öbür biberden de denedim ama bu daha iyi, daha güzel. Şöyle aslında bütün bütün de koyabilirsiniz. Yıkayıp kurulayıp bütün bütün de koyabilirsiniz. Şöyle hepsini doğrayalım. iki yüz santim. Doğramaya devam ediyorum. Biberin arkasını da koparıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel, çok nefis bir turşu oluyor. Sapsarı, çıtır çıtır bir turşu.
Ben pet şişeler yarım litrelik kullanacağım. Siz bir litrelik de yapabilirsiniz. Şimdi doğradığımız biberleri pet şişelerin içine koyuyorum arkadaşlarım. Yalnız şu püf noktasını da söyleyeyim. Şişelerimiz de ıslak olmayacak. Hani biberler ıslak olmayacak ya, onları sileceğiz, iyice kurutacağız, kurulacağız. Hiç su tanesi dahi kalmayacak. İşte şişeler de aynı şekilde. Bunlar da kuru olacak. Şişelerde su damlası varsa benim yaptığım gibi yapın. Biraz sirke katın içine. Şöyle ben biraz sirke kattım. Şöyle çalkaladım. Dökeceğim sirkeyi, o şekilde kullanacağım. Yaş olmayan şişelerimizi aldık. Şöyle iki üç tane sarımsak tanesi dişi koydum. Ben doğradım onları. Şöyle biberlerimizi de koyalım. Burada en önemli püf noktası şişenin ve biberin ıslak olmaması. Biberler ıslak olursa kararır. Sararma olmaz. Ama biz bunların çıtır çıtır ve sarı olmasını istiyoruz. Ondan dolayı şöyle yerleşmesi için arada yere vurun. Şöyle arada kabuklu sarımsak da koyun içine. Ben koyuyorum turşulara. Bunlar probiyotiktir. Şöyle dolduralım. Doldurduğum şişelerin biraz daha fazla almasını istiyorum. Ondan dolayı şöyle biraz oklava yardımıyla bastıracağım. Ama biberleri ezmeden şu şekilde yapacağım. Biraz daha fazla alsın diye. Üstüne biraz daha koyacağım biber. Çok da fazla almıyor bu şişeler.
Siz isterseniz cam kavanozları yapabilirsiniz. Ama ben pet şişelerde yapacağım. üç gün sonra yerken cam kavanozu alacağım. Şu şekilde dolduralım. Şöyle son şişemi de çalkaladım. Sirkeyle boşaltıyorum sirkeyi. iki üç tane sarımsak. Ben acı olmasını istiyorum. Bu şişemin iki tane acı biber koyuyorum içine. Şimdi neden bu biberleri bölüyoruz? Kaşığa daha iyi gelsin diye, sunum daha güzel olsun diye. Aslında bütün bütün yaptığımızda da çok güzel oluyor ama hani servis aşamasında biraz o zor oluyor. Ondan dolayı hepsini koyalım. Şöyle kabuklu sarımsağımızı da içine katalım. Şöyle bir tane de kalın biberim var benim. İçinden çıktı. Bunu da koyacağım. Onu da içine atayım. Bir tane olsun içinde. bir kilo kıl biberden dört şişe. Yarım litrelik bunlar. dört şişe çıktı. Şimdi birer tatlı kaşığı kaya tuzu katıyorum. Dolu dolu. Bir tatlı kaşığı. Kaya tuzu olacak arkadaşlar. İyotlu tuz olmayacak. Dolu dolu koyun. Bir çay kaşığı şeker koyacağım hepsine.
Şöyle üç dört tane limon tuzu şöyle koyacağım. Yani yarım kaşık, çay kaşığından etmez. Büyükse limon tuzları üç tane, yani küçükse dört tane koyun. Yani sayısını kendiniz ayarlayın daha doğrusu. Yalnız üç dört tane konacak. Şöyle üzerine ben üzüm sirkesi yarım çay bardağı. Şöyle bakın. Her bir şişe için yarım çay bardağı. Elma sirkesi de olabilir. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Biz zeytinyağını her şeyde kullanıyoruz. Ben genellikle zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi hepsini bu şekilde yapıyoruz. Ağızlarını sıkı bir şekilde kapatın. İyice sıkın. Hava almasın. Su koymadık arkadaşlarım. Bu susuz olacak. İyice sıkın. Sonra şöyle sallayın. Arkadaşlar şöyle bunu koyacaksınız. Böyle her gün bu şekilde bunu sallayacaksınız. Her gün yapacağınız işlem sadece bu. İçindeki yağ, sirke, limon tuzu, işte şeker, hepsi tuz eriyecek. Bu şekilde, bu şekilde bunu sallayacaksınız. Bu bu şekilde olgunlaşacak. Şöyle yapın. Zeytinyağının aroması da girsin biberlerin içine. Daha lezzet verecek. Her gün bu şekilde yaptığınızda yani üç dört güne kadar turşular sararır ve böyle yapmamızın amacı da eşit miktarda sararması. Her taraf eşit sararması için yapıyoruz. Böyle yapın arkadaşlar, sararsın.
Arkadaşlar bugün bir hafta oldu turşumuz kurulalı. Ben pet şişeyi kestim. İsterseniz pet şişeyle kullanabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi cam kavanoza koyabilirsiniz. Aslında biraz daha beklenmesi gerekiyor sararması için. Ben cam kavanozda saklayacağım. Pet şişe bu kadar oldu arkadaşlar. Ben cam kavanoza aldım. Buzdolabına koyacağım. Yani buzdolabında koymadan da durabilir. Ağzını sıkıca kapatıp soğuk bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde siz de alıp da koyabilirsiniz. Ben önce açmayacağım bunları. Sonra yerken şişeleri kesip öylesi kavanozlara alacağım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar tadı çok nefis, çıtır çıtır. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu turşu bir sene iki sene soğuk ortamda kilerde durabilir arkadaşlar. Çıtırlığı hiç bozulmuyor. Daha sapsarı oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bir haftada turşu oldu. Çok güzel, çok nefis oldu. Ama daha rengi tam sararmadı. Limon gibi sapsarı oluyor. Biraz daha durması gerekiyor sararması için veyahut da güneşe konulması gerekiyor. Sürekli böyle dediğim gibi döndüreceksiniz. Arkadaşlar bir on beş yirmi gün beklense daha iyi olur. Daha biberler bitmeden yapmanızı tavsiye ederim. Beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basın. Takip etmeyi unutmayın. Bildirim ziline basın lütfen.